Mersin Barosu, barolara ilişkin düzenlemeyi içeren Avukatlık Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini protesto etti. Mersin Barosu Başkanı Bilgin Yeşilboğaz, burada yaptığı basın açıklamasında baroların bölünmemesi için mücadele edeceklerini ve kanun yapım sürecine katılma taleplerini belirtti.
Evet, hepinizin malumu tüm Türkiye'de konuşulan en büyük konulardan bir tanesi maalesef ülkeyi dahi bölünmeye götürebilecek olan Cumhuriyet'in en önemli kurumlarından bir tanesi baroların yapısının değiştirilmesine yönelik bir yasal düzenleme var. Komisyondan geçti. Bir hafta Ankara'da ciddi anlamda meclis önünde girişimlerde bulunduk. Ancak hiçbir şekilde muhatap bulamadık. Bununla ilgili hem süreci anlatmak, kamuoyunu bilgilendirmek ve söylememizi bir kez daha burada güçlü bir şekilde dile getirmek ve barolarımızı böldürmeyeceğimizi, bu mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha haykırmak adına buradayız. Son günlerde kamuoyunda baro başkanlarının yasa değişikliği süreci içinde yer aldıkları konum ve çabaları hakkında gerçek dışı haberler yer almıştır. Bu nedenle gerçekleri aktarmak üzere bu açıklamanın yapılması zorunlu hale gelmiştir. Öncelikle baroların uzlaşmaz bir tavır içinde oldukları hususu gerçeği yansıtmamaktadır. Baro başkanlarınca bir yedi iki bin yirmi Türkiye Barolar Birliği'ne Adalet Komisyonu'nda görev yapacak Barolar Birliği temsilcisinin baro başkanları arasından belirlenmesi talebinde bulunmuş ve bu talep reddedilmiştir. Yine iki yedi iki bin yirmi tarihinde Adalet Komisyonu Başkanlığı'na değişiklik taslağına ilişkin görüş bildirmek üzere görüşmelere katılma talebinde bulunmuştu, bulunulmuş. Bu talep de komisyon başkanınca reddolunmuştur. Yine iki yedi iki bin yirmi tarihli talep yazısı ile Adalet Komisyonu'nda baro başkanlarının görüşlerini açıklaması talebi yapılmış. Ancak bu talebin de reddedildiği bilgisi tarafımıza ulaştırılmıştır. Bu gelişmelerin yaşanması üzerine avukatların ihtiyaçlarının ve yasa değişikliğinin mesleki ve hukuksal zemini bulunmadığının en yüksek perdeden dile getirilmesinin sağlanması amacıyla Türkiye Barolar Birliği'nden komisyon görüşmelerine Barolar Birliği Başkanı Avukat Metin Feyzioğlu'nun bizzat katılması talebinde bulunmuş. Bu talep de maalesef sonuçsuz kalmıştır.
Tüm yazılı başvurularımızın sonuçsuz kalması üzerine yasa görüşmelerine katılma isteğimizi bizatihi iletmek için baro başkanları olarak Yüce Meclis'e gelmek zorunda kaldık. Ancak burada başkanların meclis nizamiyesinden içeri girmesine ve komisyona katılmasına izin verilmedi. Burada da yazılı dilekçelerimizdeki gibi sürece doğrudan dahil olmak ve tüm görüşmeleri sağlıklı biçimde takip edebilmeyi talep ettik. O gün bugündür Adalet Komisyonu tarafından bizimle hiçbir biçimde resmi bağlantı kurulmadı. Ne meclis başkanı ne de komisyon başkanı bizimle hiç görüşmedi. Avukatlık kanunu değişikliklerinin avukatlara kapalı kapılar ardında yapılmak istenmesi gerek ulusal gerekse uluslararası hukuka aykırıdır. Ve bu mücadele anılan hukuka aykırılıkları önlemeye yöneliktir. Bu durum savunmayı temsil eden ve kanunla hukukun üstünlüğünü koruma ve bu olguya işlerlik kazandırma görevi verilen baroların katılmadığı bir yasa değişikliği sonucunu doğuracaktır. Ki bu da olması gereken hukuka uymayacağı gibi uygulamada da derin sorunlar yaratacaktır. Bundan yaklaşık bir ay önce değişikliğin sakıncalarının bildirilmesi amacıyla Cumhurbaşkanlığından randevu talebinde bulunmuş ancak bu talepte sonuçsuz kalmıştır. Barolar bu aşamadan sonra da tüm taleplerimizin arkasında olduğumuzu ve bu yasa yapma sürecine aktif olarak katılma kararlılık ve talebimizi bildiriyoruz. Teklif alt komisyona sevk edilerek ve tüm demokratik söz hakları kullandırılarak bu yanlıştan dönmek için halen çok geç değil diyoruz. Biz baro başkanları olarak meclis önünde nöbetimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Görüşme ve kendimizi ifade edebilme talebimizin de arkasındayız. Bizi içeri almayacaklarsa burada siz basın temsilcilerinin ve meslektaşlarımızın huzurunda, sizler aracılığıyla tüm halkımızın huzurunda komisyona kendimizi ifade etmeye hazır olduğumuzu bir kez daha kamuoyuyla paylaşıyoruz.
Mersin'de P K K, K C K, Y P G terör örgütü üyesi oldukları iddiasıyla gözaltına alınan Suriye uyruklu beş şüpheliden üçü tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre terör örgütünün sözde asayiş birimi içerisinde görev aldıkları ve Suriye'de terör örgütü adına silahlı faaliyetlerde bulunduğu belirlenen beş şüphelinin Türkiye'ye giriş yaptıktan sonra Mersin'e geldikleri bilgisine ulaşıldı. Şüphelilerin yakalanması için Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yapılan operasyonda Suriye uyruklu beş şüpheli gözaltına alınırken şüphelilerle birlikte çok sayıda dijital malzeme ele geçirilerek incelenmek üzere el konuldu. Jandarmadaki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden üçü tutuklanırken ikisi adli kontrol kapsamında serbest bırakıldı.
Mersin'in Bozyazı ilçesinin tanıtımı için hazırlanan Bozyazı için Söyle projesi tamamlandı. Proje kapsamında öğretmen, öğrenci ve mahalli sanatçıları tarafından yöre türküsü olan Açıl Ey Ömrümün Varı adlı eser seslendirildi.
Açıl ey ömrümün varı aman.
Badı sabah olmadan ben yandım.
Bozyazı Kaymakamlığı tarafından hazırlanan projede yöre türküsü olan Açıl Ey Ömrümün Varı adlı eser öğretmen, öğrenci, esnaf ve mahalli sanatçı tarafından seslendirilerek ilçenin doğal güzellikleri eşliğinde klip çekildi.
Nagidos'a selam olsun Paşa Beleni üzerinden, Torosların eteğinde, Akdeniz'in kıyısında, doğusunda Aydıncık, Anamursa batısında, Bozyazı'nın manzarası bulunmaz başka diyarda. Kilise burnu, Maraş tepesi, Softa kalesi, Çaltı mağarası, geze gör bacak ağrısı. Yorgunluğunu alırsın çayı. Muzu meşhur hatta geçim kaynağı. Tarihi güzel, e tarihi eser. Gökyüzünde yıldızı yakından izler. Aşkların yaşandığı en gizli hisler. Bozyazı'nın tepesinden Akdeniz'i izle.
Eşim eşim gel gel, uğrun uğrun gel gel, can yoldaşım gel.
Çekiç atmada kadınlarda Türkiye rekortmeni olan milli sporcu Tuğçe Şahutoğlu iki bin yirmi bir Tokyo Olimpiyatlarına hazırlığını sürdürüyor. iki bin bir yılında başladığı çekiç atmada Türkiye rekorları kıran Şahutoğlu, iki bin on iki yılında büyüklerde yetmiş dört metre on yedi santimle kırdığı rekoruyla halen bu kategoride rekortmenliğini sürdürüyor. Şu anda Mersin'de Atletizm Milli Takım kampında bulunan Şahutoğlu, Nevin Yanıt Atletizm Kompleksinde günde çift idman yaparak Tokyo Olimpiyatlarına hazırlanıyor.
Spora bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başladım. Beden eğitimi öğretmenimin aracılığıyla sahaya geldim. iki bin bir yılında çekiç atmaya başladım. iki bin bir yılından beri de, e, çekiç atmaya başladığımdan beri rekor kırıyorum. Yani ben çok ilgiliydim spora karşı. Yani antrenman saat dokuzdaysa ben saat sekizde şeyde sahada oluyordum. O kadar erkenden gidiyordum. Ant-, yani antrenman yapmayı çok seviyordum. Küçük yaşlarda da bu şekildeydi. Ee, ailem ilk başlarda tabii ki de çok fazla yani çekiç atma bilmedikleri bir spor olduğu için çok fazla aslında önemsemediler. Daha sonralarda onlar da alıştılar. Rekorlar kırıyorsun, şampiyon oluyorsun, madalya getiriyorsun. Güzel duygular bunlar.
Rekorlar, e, küçük yaşta başladım rekor kırmaya. Yıldızlar, gençler, yirmi üç yaş altı, üniversite rekorları, e, büyükler rekorları. En son e, sanıyorum şu an bütün rekorlarım kırıldı hemen hemen büyükler haricinde. En son büyükler e, yetmiş dört metre on yedi santimle hala bende. Daha kıran olmadı. Şu an e, pandemi sürecince yapamadığımız antrenmanların aslında e, telafisini yapmaya çalışıyoruz. Çünkü çok fazla eksik kaldık antrenman konusunda. Olimpik sporcular için de çok uzun bir süreç aslında. Yani bazen bir hafta tatil yapmadığımız oluyor. O yüzden şu an sadece toparlamaya çalışıyoruz kendimizi. Yani şu an için bir hedef, şunu atacağız, şunu yapacağız diyemiyoruz. Çünkü e, eksiklerimizi gideriyoruz ilk başta. Bu sezonu bu şekilde geçireceğiz. Bu sezonu e, tamamladıktan sonra önümüzdeki yıl biliyorsunuz Tokyo Olimpiyat Oyunları, oyunları var. E, ben bu benim üçüncü olimpiyatım olacak. Londra Olimpiyat Oyunlarına katıldım. iki bin on altıda e, Rio Olimpiyat Oyunlarına katıldım. Bu da benim üçüncü olimpiyatım olacak. E, Tokyo Olimpiyat Oyunlarında madalyayı hedefliyorum.
Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi yılı Temmuz ayı birinci Birleşim Toplantısı Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediye Meclisi Başkan Vahap Seçer'in iki yüz elli milyon liralık borçlanma talebinin görüşülmesi esnasında sert tartışmalara neden oldu. Gergin anların yaşandığı Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak salonu terk etti. Seçer'in Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz'ın meclisi terk etmesini istediği toplantıda borçlanma talebi otuz üç kabul oyuna karşılık Cumhur İttifakı'nın kırk red oyuyla bir kez daha reddedildi.
Bizim insani olarak kimselerle ilişkilerimiz sıkıntıya girmez. Bizim ancak siyasi olarak sürekli çekişme içinde olduğumuz durumlarda vatandaşımıza hizmet götürme konusunda ilişkilerimiz halel görür diye bir cümle kullandım. Şimdi bunun da nereden baktığınıza bağlı. Eğer beni samimi kulakla dinlerseniz böyle anlarsınız. Ama bunun altında bir Çapanoğlu var dediğiniz zaman da bu kulakla dinlersiniz. Bence samimi kulakla dinleyin.
Bu kullanacağınız yüz altmış yüz yetmiş milyondan bahsettiniz.
Bu parayı vermezseniz dedikten sonra ses tonunuzda bir yükselme başladı. Çok net dinledim ve çok dikkatli dinledim. İlişkilerimiz bozulur derken neyi kastediyorsunuz? Hangi ilişkilerimiz bozulacak?
Kas, kastettiğim bir şeyi beş kere tekrarlatmayın bu saatte. Söyledim kastettiğimi, bir daha söylüyorum.
Yok, bu cümle, bu cümle doğru bir cümle değil.
Bakın Sayın Tat,
Bir büyükşehir belediye başkanı olarak ilişkilerimiz bozulur derseniz hiç de rahmani anlamayız.
nasıl anlarsan öyle olsun, ne diyeyim ki?
Tekrar gündeme getirmiş olduğunuz kredi kullanımıyla ilgili bizim Cumhur İttifakı olarak kararımız böyle bir kredi kullanımına ihtiyaç yoktur. Yetki verilmesi konusunda da cevabımız reddir.
Tamam onu söyleyeyim. Tamam onu söyleyeyim bana. Başka arkadaşlar var. Hayır, öyle bir hakkınız yok, veremiyorum. Vermiyorum. Yönetmenliğe bak, sen de meclis yönetiyorsun. Hayır, sizin kişiliğinize sataşma yok, bir şey yok. Siz istiyorsunuz ki mikrofonu alayım sabaha kadar konuşayım, Akdeniz'i anlatayım. Biz bir dinleye dinleye bezdik aynı şeyleri. Allah Allah. Buyurun Sayın Dinsever. Hayır lütfen, veremem söz. Son söz.
Siz elinizde mikrofon var, gruplarını temsilen grup başkan vekillerinin de önünde bir kesinlikle mikrofon olması lazım. Abdullah Bey'in de önünde bir mikrofon olsun, benim de önümde olsun, Mevlüt Bey'in de önünde bir mikrofon olması gerekir.
İnşallah bir dahaki toplantıyı öyle yaparız.
İzin vermez, o öyle
Hayır, hayır, hayır. Hayır. O zaman yönetemeyiz. Sizin dediğiniz gibi biz bu meclisi... Hayır, hayır, öyle keyfine göre alıp konuşma yok. Yok Sayın Tat.
meclis olmaz.
Efendim, yasalara göre yönetiyoruz. Meclis, meclis yönetmeliğine göre.
Sayın Başkanım.
Hayır, söylenmedi. Bir sataşma görmedim ben. Buyurun.
Ya süre konusu varsa verin, ben o kadar süre konuşayım.
E ama olmaz ki.
Yani bırakın ama ya.
Olmaz ki yani, ben böyle bir meclis görmedim. Böyle şey mi olur?
Başkanım bir süre kıs...
Bırakın konuşsun.
Başkanımıza da söz de verin.
Ben söz verdim, bir daha ne vereceğim?
Başkanım, şimdi eğer konuşma süresi konusunda
Siz bilirsiniz.
konuşma eğer Sayın Başkanım yani yani bana hani konuşmayı süreyle kısıtlıyoruz dese bu meclis, ben konuşmamı ona göre ayarlarım zaten.
Sayın Tat, bu işi uzatıp ağzımızın tadını kaçırmanın bir mantığı yok. Lütfen Sayın Afşin. Hayır, kapatalım bu konuları. Efendim, o zaman bir başkasına cevap hakkı doğar. Bakın Sayın Tat, e, Sayın Afşin.
Hiç kimse konuşmaz bir dahaki oturumda. Kendiniz konuşur, kendiniz dinlersiniz. Burada bir tiyatro oynanıyor. Burada bir tiyatro.
Tiyatroyu siz mi oynuyorsunuz?
Burada kimse aptal değil.
Tiyatroyu siz mi oynuyorsunuz? Ben tiyatrocu değilim. Siz tiyatrocuysanız kızım mikrofonu versene.
Bu meclis, bu meclis iki saat önce, iki saat önce burada elli beş milyon liralık teminat mektubu verdi. Doğru mu? Ha?
E, ne oldu verdiyse?
Ha nedir bu?
Ne, ne nedir? Lütfen, lütfen, lütfen.
Altı saattir gelmeye çalışıyorsunuz. Altı saat. Burada bir, bir dakika.
Bağırmadan konuş. Ben sana söz vermedim.
Ben konuşayım sonra sen konuş.
Ben sana söz vermedim.
Sen mi öğreteceksin bana nasıl konuşmamı?
Ne demek? Ben, bu meclisi sen mi yöneteceksin?
Bırak sen de hadi.
Efendi ol. Lütfen, lütfen meclisi terk et. Lütfen meclisi terk et. Lütfen meclisi terk et. Lütfen meclisi terk et. Otur sabaha kadar. Sen başardın gerdirmeyi. Konuştuğunu bilmiyorsun. Ben gerilmesin, kapatalım diyorum.
Mektubu verdi.
Ben...
Gelmeye çalıştı.
Hadi bırak Allah aşkına. Bırak hadi. Sen provoke ediyorsun. Sen provoke ediyorsun.
Otur oylama yap hadi.
Ben sana diyorum ki meclisi germeyin diyorum.
Söz vereceksin belediye başkanı.
Ben mecbur değilim söz verme. Sen, senin sözcüne söz verim ben. Vermek zorunda değilim. Ali Kıran baş keser misin sen? Otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde. Toplantıya beş dakika ara veriyorum.
Vatandaşı kenara alın lütfen.
seksen beşinci madde ile ilgili müzakereleri tamamladık. Bu ikinci kez meclise iade edilen bir idareden gelen konu ve e, bunun oylamasında yine daha önce birleşimde reddedilen bir teklif olduğu için kararınızın ısrarı konusunda oylarınıza başvuracağım. Getirdiğimiz teklifle ilgili bir önceki birleşimde verdiğiniz red kararında ısrarcı olanları oylarına sunuyorum. Sayalım lütfen. Evet, ısrarcıyım diyenlerin sayısı kırk bir. Daha önce bu teklifte borçlanma yetkisi verelim diyen sizlerin kararında ısrarcı olanlara soruyorum. Teklifi oylarınıza sunuyorum. Evet diyenler.
Mimarlar Odası Mersin Şubesi Yat Limanı olarak inşa edilen ancak iki bin on bir yılından beri alışveriş merkezi olarak kullanılan Yat Limanı içindeki yapılaşmaya zemin hazırlayan imar planı değişikliği notlarına ilişkin görüşlerini açıkladı. Mimarlar Odası'na göre yapılan son değişiklikler Yat Limanı'nın A V M özelliğinin daha da pekiştiği görüşünde. Mimar Odası Mersin Şube Sekreteri Özcan Karadağ konuya yönelik şu açıklamayı yaptı.
iki bin on bir yılında faaliyete geçen Mersin Yat Limanı günümüzde yat limanı kimliğini kaybetmiş, tüm yasa ve yönetmelikler hiçe sayılarak içerisindeki süs havuzunda kayıkların yüzdüğü, ulusal ve uluslararası markaları İçerisinde barındıran dev bir alışveriş merkezine dönüşmüştür. Dolgu alanı ve marina yapma yönetmeliğine aykırı bir şekilde marina A V M olarak binlerce metrekare inşaat alanı oluşturulmuş, yeni fonksiyon yüklemeleri, ek ticari ve eğlence birimleriyle özellikle belirli kapasitede taşıt trafiği için hesaplanan sahil yolunda içinden çıkılmaz trafik yüküyle Adnan Menderes Bulvarı'nda trafiği durma noktasına getirmiştir. Mimarlar Odası Mersin Şubesi olarak ilave plan notuyla ilgili itirazlarımızı yasal süre içerisinde Mersin Valiliği Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne iletmiş bulunuyoruz. Askıdaki bir bölü beş bin ve bir bölü bin ölçekli planların ilave plan notlarında yat limanında toplam emsal eşittir sıfır nokta on, en çok yapı yüksekliği altı nokta elli metreyi e, iki katı geçemez şeklindedir. Konaklama tesisi yapılması halinde bu tesislerin yükseklikleri en çok altı nokta elli metreyi ve iki katı ve emsali, ems, toplam emsal yüzde yirmisini geçemez şeklindedir. Yat limanımız, yat limanı olmanın ötesinde ulusal ve uluslararası markaları içerisinde barındıran uluslararası ölçekte bir A V M'ye dönüşmüştür. Bu dönüşümün tek sebebi salt, rant ve spekülatif amaçlı olan bu sürecin eseridir. Bu süreç sonunda yoğunluk artırımı ile birlikte oluşan trafik ve erişim konusu içinden çıkılmaz bir hal almışken ek ticari ve eğlence birimleriyle bu sorun daha da büyümüştür. Kent parkımızın bölünerek spekülatif amaçlı ranta feda edilmesini istemiyor ve ikinci bir yolun açılmasını doğru bulmuyoruz. Daha önceki süreçte Mimarlar Odası Mersin Şubesi olarak on altı beş iki bin on sekiz tarihinde yaptığımız tespitler ile kamuoyunu bilgilendirmiştik. Bu açıklamada özetle inşa edilmiş olan ticari alanlara yeni alanlar eklenerek ticari alanın arttırıldığı, inşaatı devam eden ek binalarla birlikte marinadaki toplam inşaat alanının on dört bin iki yüz metrekare, e, metrekare olması gerekirken mevcut yapılaşmanın yirmi bir bin yedi yüz on sekiz metrekare olduğunu tespit etmiştik. İki yıl önce yaptığımız inşaat fazlasına dair tespitlerimiz bakanlık tarafından da kabul edilmekte ve bu aykırılıkların yasal hale getirilmesi için bir çalışma yapılma çabası vardır. Kamu yararı yönünde objektif duruş göstermekle yükümlü odamız bu beyhude çabanın kamu yararı olmadığını bilmekte ve bu uygulamaya karşı gerekli çabaları sonuna kadar göstereceğimizi ve kamuoyunu bilgilendirmeye devam edeceğimizi beyan ederiz. İnşaat fazlasına dair tespitlerimiz Mersin ikinci İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı alması ile de onaylanmış olmuştur. Mersin ikinci İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı gerekçesi ve sonucu şu şekildedir. Normalden fazla yapılaşma ve yönetmeliklere uymayan fazla alanların kaldırılması ve projenin kanun ve yönetmeliklere uygun hale getirilmesi gerekmektedir. Bu konuda yetki ruhsatı veren Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndadır.
Mersin İl Merkezi'nde beş yüz kırk üç polisin katılımıyla elli noktada huzur uygulaması yapıldı. Uygulamada ayrıca koronavirüsle ilgili vatandaşlara bilgi verilirken özellikle maske ve sosyal mesafe konularında uyarılarda bulunuldu.
İyi akşamlar diliyorum. Bugün yapmış olduğumuz uygulamamız Tilki Huzur ve Covid on dokuz ile alakalı bir uygulamadır. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Maskeleri takmışsınız, kemerleri de takmışsınız. Gayet güzel bir e, şeyle karşılaştık. Sizlere çok teşekkür ediyoruz bu hususta. Sağ olun kurallara uyduğunuz için. İyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.
Mersin Emniyet Müdürlüğü'nce halkın huzur ve güvenliğinin sağlanması amacıyla gerçekleştirilen huzur uygulamasına asayiş, terörle mücadele, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele, çevik kuvvet, yabancılar şubesi ve trafik şubesinden ekipler katıldı.
Lütfen. Hayırlı akşamlar. Asayiş uygulamamız var. Maskelerimizi lütfen araç içerisinde takalım.
Uygulamalarda yedi yüz yedi berber, kuaför, güzellik merkezi, iki alışveriş merkezi, yirmi beş iş yeri, iki yüz altmış bir ticari taksi, yirmi bir ticari taksi durağı, on dokuz pazar yeri, yüz doksan sekiz şehir içi ve şehirler arası toplu ulaşım aracı, beş yüz yirmi beş kahvehane, yirmi beş hamam, yedi yüz yetmiş lokanta, otuz dokuz spor merkezi, iki yüz on yedi sahil bandı, elli beş konaklama tesisi, on yedi çay bahçesi, on beş dernek lokali, otuz yedi nikah salonuyla düğün yeri, yüz on üç internet kafe, iki sinema, bir lunapark, iki yüz otuz dokuz cami kontrol edilirken toplamda yirmi bin yüz seksen lira para cezası yazıldı. Ayrıca Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından il genelinde sekiz yüz yetmiş yedi araç sorgulanırken on üç yolcuyla iki sürücüye on üç bin altı yüz doksan dört lira idari yaptırım uygulanırken on bir araç sürücüsüne de bin beş yüz seksen bir lira idari yaptırım uygulandı.
Merkez yetmiş iki altı yüz on dört Dursun Atlayan Mahallesi beş bin on sekiz Sokak Haydar İnşaat.
Mersin'de aynı güzergahta çalışan iki ayrı yolcu minibüs kooperatifi arasında yolcu alma meselesi yüzünden bir şoför yolcuların gözü önünde darp edildi. Mersin Silifke hattında çalışan Metin Şahin'in kullandığı minibüs Erdemli durağında yolcu indirip almak için durdu. Bu sırada hatta çalışan diğer minibüs kooperatifi şoförleri minibüsün koltuğunda yolcuların gözü önünde Şahin'e saldırdı. Çevredeki vatandaşlar ve yolcuların araya girmesiyle olay büyümeden önlendi. Olay yerine çağrılan polis ekipleri tarafları karakola götürdü. Darp edilen Metin Şahin kendisini dövenlerden şikayetçi oldu.
Ben on yedi sene Silifke okulda şoförlük yapıyorum. Biz her gün indir bindir yaptığımız halde tanımadığımız meskop şoförleri, kısa eskop şoförleri Erdemli'ye girdiğimiz zaman önümüzü kesiyorlar, bizi darp ediyorlar. Dün önümüzü kesti, arabada yük taşıdığımız halde ben sağa kırsaydım ölümlü kaza olabilirdi. Arabada biz can taşıyoruz ama bunlar hiç şey yapmıyor, can güvenliği yok. Her gün önümüzü kesiyorlar, bizi darp ediyorlar. Ben dün gittim hastaneden darp raporu aldım on beş gün. Ben bunlardan şikayetçiyim.
Mersin'in Anamur ilçesinde hurda deposunda meydana gelen yangın civardaki binalara sıçramadan söndürüldü. Anamur Bahçe Mahallesi'ndeki bir hurda deposunda yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangına itfaiye ekipleriyle Anamur Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı arazözler müdahale etti. Yaklaşık kırk derece sıcağın altında mücadele eden ekipler, alevler deponun hemen yanındaki saman yığınına sıçramadan yangını söndürdü.
Şu anda kontrol altında soğutma sistemi yapılıyor. Herhangi tehlikeli bir durum yok. Atık malzemeleri yanmış işte otla beraber. Araştırıyoruz yani genelde tedbirleri. Ya sebebini şu anda bilemeyiz. Şu anda biz müdahaledeyiz. Soğutma sisteminin kontrol altında yani.